Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada pürüzsüz duvarı silmek. Rüya gören kişi yine bu yeni ve pürüzsüz duvarı siliyorsa yolunda giden bir işi durduk yere bozacağına, yanlış sözler sarf edeceğine ve kendi mutluluğuna bu şekilde gölge düşürebileceği anlamına gelebilmektedir. Yeni ve pürüzsüz bir duvarı sildiğini gören kişinin hareketlerindeki aşırılık, taşkınlık ve asabiyet sebebiyle arkadaşlarıyla arasının bozulacağı öngörülür. Bu sebepten ötürüdür ki belirli bir süre yalnız kalacağı şekilde yorumlar mevcuttur.